Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gece Medine sokaklarını dolaşırken bakıyor ki bir anne kızına sesleniyor. Kızım diyor, süte su ekle. İhtiyacımız var, daha fazla süt satalım. Kızı, anneciğim diyor, Halife Ömer ilan etmiş, süte su eklemek yasak artık. Annesi diyor, kızım sen ne bakıyorsun? Allah bilir şimdi Ömer hangi uykularda, hangi rüyalardadır? Nerede bizi bilecek? Kız şu güzel cevabı veriyor. Anne, Ömer bilmese de Allah bilmiyor mu? Bunu işiten Ömer radıyallahu anh'ın çok hoşuna gidiyor bu söz. Hiçbir şey demiyor. Ertesi gün o eve uğruyor. Hazreti Ömer o meseleden de bahsediyor. Kızın annesi ve kız tabii ki korkuyorlar. Korkmayın diyor. Bir şey yapacak değilim. Yalnız Allah'ın emri, peygamberin kavliyle bu kızı oğluma istiyorum diyor. Ve bunun üzerine o kız Hazreti Ömer'e gelin olarak getiriliyor. Ve o kızın neslinden, o temiz, inançlı kızın neslinden 5. halife denilen Ömer bin Abdülaziz dünyaya geliyor. Ömer bin Abdülaziz ki hilafeti dönemince Hazreti Ömer gibi adil davranmış ve bizim alimlerimiz kendisini, normalde 4 halife vardır, 5. halife olarak kabul ederler. O kadar muttaki, adil, helal ve harama dikkat eden birisi. Ömer bin Abdülaziz halife iken vefat ediyor ve vefat edince mirasında 11 oğlu var. Her oğluna bir değil, dinarın 75'i, diyelim ki bizim 75 kuruş kadar kalıyor. Başka da bir şey bırakmıyor çocuklarına, yok. Ama Allahu Teala öyle bir lütufta bulunuyor. Babalarından kendilerine miras kalmamış olan Ömer bin Abdülaziz'in oğullarından birisi o kadar zengin oluyor ki 100 askerin atı dahil, zırhı dahil bütün her şeyini satın alacak kadar zengin bir hale geliyor. Dolayısıyla helal süt emmek, helal ve harama dikkat etmenin sonucu bu dünyada da öbür dünyada da insana kar getirir, zarar getirmez.